Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 6. seviye klan çekilişimizin sonucunu sizlere açıklayacağım. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi kazanan kişiyi belirlemek için programımıza geçelim. Programımıza videomuzun linkini yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde basalım, yapıştır diyelim. Buradan bütün yorumları programımız belirliyor. Daha sonrasında da kazanan şanslı arkadaşımızı çekilişte rastgele seçeceğiz arkadaşlar. Bütün yorumları belirledi. Toplamda 132 tane yorum yapılmış. Buradan rastgele seç diyoruz. Bakalım şanslı kişi kim olacak? C Aktif TV olmuş. Katılıyorum demiş. Mektir Mehmet demiş. Kanalına bakalım, hem benim hem de Ömer kardeşimizin kanalına abone olmuş mu? C Akif TV kanalına geldiğimizde buradan bakalım hemen abone olduğu kanallara, aşağı inelim. Evet, Ömer Cebel kardeşimizin kanalına da abone olmuş. Benim kanalıma da abone olmuş. Tebrik ediyoruz kardeşim. Güzel günlerde kullanman dileğiyle. Çekilişimizi yaptığımıza göre şimdi sizlerle bir klan oyunlarına bakalım. Bir de canlı klan savaşı yapalım. İlk olarak klan oyunlarına baktığımızda gördüğünüz gibi toplamda 97.410 puan topladık. Bütün ödülleri açtık arkadaşlar. Sizler de bütün ödülleri toplamak için ve ekstra bir tane de ödül kazanmak için kendi hakkınız olan 4000 puanı tamamlamalısınız. Gerçekten gelişiminiz açısından çok büyük katkı sağlayacaktır. Ben şu an 1550 puan yaptım. 4000'e bunu tamamlayacağım. 3 gün gibi bir süre var. Bu süre zarfında her türlü tamamlayacağımı düşünüyorum. Şimdi klan savaşı için ordumuzu göstereyim sizlere. Klan savaşı için basmış olduğum ordu binici, madenci, melek kombinasyonu. Büyü olarak şifa, öfke, zıplatma ve zehir büyüsü var. Klan kalemize de binici, öfke, uçan kışla aldık. Hero'larımız ayakta. Dilerseniz klan savaşına geçelim. Klan savaşına baktığımızda biz rakibimize 33 saldırı yapıp 58 yıldız aldık. Rakibimiz de 15 saldırı yapıp 33 yıldız aldı. Savaşın bitmesine kalan süre 6 saat 10 dakika. Dilerseniz şu şekilde göstereyim. Bütün köyleri ikiledik neredeyse. Aralarda 11. 12.ye atmış olduğumuz, daha sonrasında 14.ye atmış olduğumuz 3 yıldız var. Alt tarafların üçlenmesi lazım. 20, 21, 22'yi üçledik. 24, 25'te üçlenmiş. 23 kalmış. 23'e saldırı yapabiliriz. Çünkü alt taraftaki basit köylerin üçlenmesi lazım. Rakibin yapmış olduğu saldırılara bakalım. Rakibimiz şu an üst taraftaki 3 köyümüzü ikilemiş. Arada boşluklar var. Bana şu an saldırı yapılmamış. Daha sonrasında 3 yıldız aldıkları savaşta 16.ya var. 18.mize var. 19'a 2 yıldız.
Alt tarafları şu an daha fullememişler. Savaş süresi bittikten sonra bakalım tabii ki neler olacak. Biz şimdi binici madenci kombinasyonumuzla hemen 23.'ye saldırımızı gerçekleştirelim. Köye bakalım, gözcülük yap diyelim. Evet, düzen bu şekilde arkadaşlar. Belediye binası 12'ye sahip. Rahat bir şekilde üçleyeceğimizi düşünüyorum açıkçası. Belediye binasının oradan kraliçe yürüyüşümüzü başlatalım dilerseniz. Saldır dedim. Köy açıldı şimdi. Aşağı taraftan hemen kraliçemizi gönderip arkasından 5 tane meleğimizi bırakalım. Bir tane balon gönderelim. Tuzaklara kapılsın arkadaşlar. Kraliçemizin yürüyüşüne göre diğer taraftan askerlerimizi göndermeyi bekleyelim. Bebek ejderimizi sol tarafa bırakalım. Orayı temizliğe başlasın. Öfke büyümüzü hazırda bekletelim. Kraliçemizin durumuna göre burada bir zıplatma büyüsü yapalım. Kraliçemiz içeri tarafa girerse belediye binasını bir an önce indirsin. Zaten belediye binası da maksimum değil. Çok fazla hasar vurmayacaktır. Öfke büyüsünü şu an için hala bekletiyorum. Sağ taraftan bir tane elektro gönderdim. O da temizliğini yapıyor şu an için. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi yapalım. Hızlı bir şekilde kraliçemiz indirmeye başlasın. Tekli cehennem kulesi vurmaya başladı. Burada kraliçemizin özelliğini artık kullanalım. Sol taraftan barbar kralımızı ve uçan kışlamızı gönderdikten sonra merkez taraftan da şu şekilde madencilerimizi ve binicilerimizi bırakalım arkadaşlar. Koruyucumuzu ve kraliyet şampiyonumuzu da gönderdim. Şu an için bir öfke büyümüz, 3 tane şifa büyümüz bulunmakta. Şifa büyümüzü burada madencilerimizin ve binicilerimizin koşu yoluna doğru atalım. Burada bir şifa büyümüzü de kullanalım arkadaşlar. Koruyucumuzun özelliğini şu an için bekletiyorum. Barbar kralımızın özelliğini kullandıktan sonra burada koruyucumuzun özelliğini kullanalım artık. Binicilerimiz hasar görmesin. Öfke büyümüz ve şifa büyümüz bulunmakta. Burada madencilerimize ve binicilerimize destek olarak şifa büyüsünü gönderdim. Zaten basit bir köydü. Hızlı bir şekilde üçleyeceğiz. Burada öfke büyümüzü de kullanalım artık. Kraliyet şampiyonumuzla birlikte hızlı bir şekilde savunmalar indirilsin. Taktik avcı uçağı da indirildi. Kraliçemiz hala meleklerle birlikte yürüyüşüne devam ediyor. Kraliyet şampiyonumuzun özelliğini birazdan kullanacağım. Savunma anlamında önemli olan bir tek cehennem kulesi kaldı. Şu şekilde kraliyet şampiyonumuzun özelliğini de basarak hızlı bir şekilde cehennem kulesini de indirdik. Çok güzel bir saldırı yaptık. İstediğimiz gibi oldu her şey. Kolay bir köydü zaten. Hani ne türlü saldırı yapsak da 3 yıldızı alacaktık ama başarılı bir saldırı gerçekleştirdik ve klan savaşında da 3 yıldızımızı aldık arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için söylemiş olduğum gibi lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımız hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Daha fazla insana ulaşmamız için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.